Bugün sizinle pizzanın asıl orijinal hali olan margarita pizzayı sizinle yapmak istiyorum. Önce bir paket maya kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz şeker kullanacağım. Mayayı aktif hale getirelim. 1,5 su bardağı kadar ılık su kullanıyorum. Bunları iyice karıştıralım. Mayamız aktif hale geldi. Şimdi 3 su bardağı kadar un kullanacağım. Bir çay kaşığı kadar tuz kullanıyorum. Yarım fincan kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi bütün bu karışımları karıştırarak hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuzu tam istediğim gibi yoğurdum. Şimdi kapağını kapatarak yaklaşık 1 saat dinlendirmeye alalım. Şimdi pizzamızın sosunu yapalım. Bunun için 4 tane büyük domates rendeledim. Şimdi bu domateslerimizi tenceremizin içerisine koyduk. Ocağımızın altını açtık. Diğer malzemeleri katıyorum. 3-4 tane sarımsak rendelenmiş haliyle ilave ediyorum. Yarım fincan zeytinyağı ilave edelim. 2 yemek kaşığı kadar sirke ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar da toz şeker ilave ederek bütün bu malzemeleri karıştıralım. Bir kaynar gelinceye kadar ocağımızda tutalım. Sosumuz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kapatalım. Sosumuzu yan tarafa alalım. Kapağımızı kaldıralım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamurumuzu tahtaya alacağım. Hamuru rahat alabilmek için biraz elime un aldım. Şimdi tezgahımızın üzerine biraz unlayalım. İyice yoğuralım. Hamurun içerisinde herhangi bir hava kalmasın. Bu hamurumuzdan 4 tane beze çıkaracağım.
4 tane bezemiz hazır. Şimdi ben bunlardan bir tanesini açacağım. Daha sonra ısıtmış olduğum pizza ocağına alacağım. Hamurumuzu açtım. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz sosumuzu hamurumuza ilave edelim. Daha önceden ısıtmış olduğum pizza ocağıma şimdi hamurumu alıyorum. Pizza ocağımızın kapağını açalım ve mozarella peynirlerimizi ilave edelim. 5 dakika daha pişirelim. Ocağımızın kapağını yine açalım. Evet, kontrol edelim. Pizzamızın altı çok güzel bir şekilde pişmiş. Bir dakika daha pişmesini bekledikten sonra ocaktan alacağım. Evet, yiyenlere afiyet olsun. Bir tane daha çekelim. Evet, yiyenlere afiyet olsun.